Kendimizi koruyup kollamak adına hele çocuklarımızı bu mevsimde salgınlardan söz ettik.
Evet. Hı hı.
Salgın oluşması için bir hayli fazlaca olması gerekiyor ve böyle bir ortamda nasıl korunmak uygun?
Evet. Şimdi şöyle, eğer grip <clears throat> olmak istemiyorsanız yapacağınız tek şey hiç evden çıkmamak. Siz evden çıkmazsanız bütün dünya kırılıp yıkılsa bile o virüsün size bulaşması mümkün olmaz. Ama tabii bu pratik olarak e, hiçbirimiz için herhalde mümkün olan bir şey değil. Eğer biz bu dünyada yaşıyorsak, bu toplumun içindeysek, e, ulaşım araçlarına biniyorsak, işte alışverişe gidiyorsak mutlaka e, hasta olan insanlarla karşılaşacağız demektir. Bu hastalıklardan <clears throat> korunmada temas dışında vücudun bağışıklık sistemi dediğimiz bir bölümü var. Bu bizi enfeksiyonlara karşı mücadele etmekte en büyük silahımız. Günlük hayat hepimizin e, her tarafta mikroplarla yaşıyoruz. Yani bu masa, bu koltuk, her yer. Hatta derimiz üzerinde milyonlarca mikrop var. Onu bırakın, ağzımızın içinde, e, bağırsaklarımızda milyonlarca, milyarlarca mikrop var ve bu bu şekilde olması lazım. Tam tersine bu mikroplar hiç olmadığı zaman zaten bizim sağlıklı bir hayat sürmemiz mümkün olmayacak. E, bağışıklığımızı kuvvetlendirmek için de yapmamız gereken bir, bazı önemli adımlar var. Bunlardan bir tanesi beslenme. Şimdi beslenme deyince de insanlar daha çok hasta oldukları zaman ne yiyelim, ne içelim gibi e, düşüncelere daha çok kapılıyorlar. Halbuki beslenme sadece hasta olduğumuz zaman için değil, hasta değilken de bizim dikkat etmemiz bazı unsurları getiriyor. Bunların başında mümkün olduğu kadar doğal gıdaları tüketmemiz lazım. Mevsim olarak hangi sebzeler, meyveler varsa onları. Balık özellikle bağışıklığı kuvvetlendirmek için e, çok faydalı olan bir besin. Süt ürünleri, özellikle sütten e, üretilen yoğurt, ayran, kefir gibi yiyecek ve içecekler e, son derece önemli. Biraz önce söylediğim gibi güneş ışınları e, çok önemli. Derimize temas eden güneş ışınları <clears throat> o derideki D vitaminini aktif hale getirerek e, vücudumuzun bağışıklığını artırıyorlar. Kışın tabii kalorifer veya soba, başka araçlar yakıldığı için evimizdeki nem çok azalıyor. Bunu anlamanın en iyi yolu da nem ölçer diye basit aletler var. Bunlardan faydalanmak. İdeal olarak olması gereken kırk beş elli arası. Bunun üzerinde olması da çok iyi bir şey değil. E, kırkların altına düşmesi de e, solunum yolları bakımından iyi değil. Eğer böyle hafif bir düşüklük varsa radyatörlerin üzerine mesela ıslak havlular koymak veya su kapları koymak kafi. Veya sobamız varsa üzerine bir çaydanlık veya bir tas içerisinde su koyabiliriz çocukluğumuzda olduğu gibi. Ama eğer ev gerçekten çok kuruysa ben ölçtürürüm insanlara mesela. Bana hep böyle yirmili değerleri bile söyleyenler oluyor. otuzlu değerleri söyleyenler çok oluyor. O evlerde bu tür tedbirler yeterli olmaz. Onlara böyle havaya buhar üfleyen Halk arasında soğuk buhar diye bilinen bir takım aletler var. Bunlardan e, faydalanabilirler. Eğer ev çok nemli ise, bazı yörelerde de öyle oluyor, çok ormanlık, ağaçlık yerlerde ve nemin böyle çok yüzde elli beşin altmışın üzerine çıkması da bir takım mantarların, küflerin ve bu ev akarlarının üremesi bakımından çok elverişli şartlar ortaya koyduğu için o fazla nemi de alan bir takım aletler var. O da havadaki nemi alarak e, su haline getiriyor. Dolayısıyla havadaki nem azalıyor. Onun için evimizdeki nemi ve ısıyı ölçmemizde ve bunu bu söylediğim değerlere yakın tutmamızda solunum yolları sağlığı bakımından büyük fayda var. Yatak odasını mutlaka çok iyi havalandırın.
Evet.
Gene yattığınız odada varsa böyle çok halı, kilim, koltuk veya başka türlü tekstil türü eşyalar varsa bunları olabildiği kadar azaltmanız çok doğru olur. Bir de yatağınız, yorganınız, yastığınız yün veya kuş tüyü, kas tüyü gibi şeylerden olmaması lazım. Pamuk veya <clears throat> elyaftan yapılmış yatak takımlarını tercih etmeniz gerekir.
Neden?
Çünkü bunların içerisinde şeyler çok ürüyor, maytlar ve küf mantarları. Onun için bu tür eşyalar odada ne kadar az olursa e, hastaların şikayetleri de o kadar az olur.